Adamım, seni seviyorum adamım. Niye biliyor musun? Öylece güzel baktığın için, o bakan gözlerde kendimi gördüğüm için. Seni, seni çok seviyorum adamım. Her dokunuşun huzurum olduğu için, zifiri karanlıkta karşıma çıktığın için, karanlığın sessizliğinde elimden tuttuğun için. Seni seviyorum adam. Sol yanıma oturduğun için, sevmenin bu denli güzel, bu denli muhteşem olduğunu hissettirdiğin için. Seni, seni kendimden çok seviyorum be adam. Adam, seni seviyorum. Adam gibi adam olduğun için, o adam gibi gönlüne beni aldığın için. Seni çok seviyorum be adam. Seni sen olduğun için, dilimde dua, tüm benliğimle sardığın için. Seni, seni çok seviyorum. Seni sevdiğim için seni seviyorum be adam. Seni çok seviyorum adamım. Topraklarında gezindiğim tek vatanımsın. O topraklarda her gün yeşeren sevdamsın. Soluduğum havamsın. Seni, seni çok seviyorum adamım. Çok seviyorum. Başımı göğsüne koyduğun o koca dağımsın. Sen varsın diye kucakladığım hayatım, ekmeğim, suyum, aşım, dünyamsın. Ey benim yere göğe sığdıramadığım bedenimi dolduran adam. Varlığına şükrüm kabul olmuş duamsın. Seni, seni çok seviyorum. Gerçekleşen rüyamsın. Seni yazan kalemi seviyorum. Bastığın kaldırımı taşları, yürüdüğün yolları, sana dair ne varsa seviyorum adamım. Bu kadar güzelmiş seni sevmek, bu kadar güzelmiş. Ben bu adamın kadınıyım demek. Seni çok seviyorum be adam. Sen hep var ol, sen hep yaşa, sen hep yanımda ol. Aldığım nefes gibi, içtiğim su gibi. Seni, seni çok seviyorum be adam. Seni çok seviyorum. Seni, seni kendimden bile çok seviyorum adamım. Kendimden çok.